Türk Diyanet İşleri Başkanlığı'nın tutumunu konuşacağız. Özellikle Kürtçe'ye dönük tutumu nedeniyle elbette devletin tutumundan bağımsız değil. Ama bu konuyla ilgili bir haberimiz var. O haberimize bakalım. Hemen ardından gazeteci arkadaşımız Xeyrî Çelîk ile bu konuyu konuşacağız.
Sağlık Bakanlığı'nın ardından Diyanet İşleri Başkanlığı da dil seçeneklerinde Kürtçe'ye yer vermedi. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş sanal medya hesabından yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi işbirliğiyle gerçekleştirilen çalışma kapsamında Başkanlığın Cuma ve Bayram hutbelerinin 8 dil seçeneğiyle E-Devlet kapısında yer alacağını belirtti. Dil seçenekleri arasında Türkçe, Arapça, Almanca, Fransızca, İngilizce, İspanyolca, İtalyanca ve Rusça yer aldı. Ancak Kürtçe seçenekler arasında yer almadı. HDP Haklar ve İnançlar Komisyonu eş sözcüleri Yüksel Mutlu ve Mahfuz Güleryüz, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 8 dil seçeneği arasında Kürtçe'ye yer vermemesine tepki gösterdi. Eş sözcülerin imzasıyla yapılan yazılı açıklamada, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu tavrı en basit tabirle münafıklıktır denildi. Açıklamada milyonlarca yurttaşın konuştuğu Kürtçenin yok sayılmasının Kürt halkı için pek şaşırtıcı olmadığına dikkat çekilirken, Diyanet'in bu faşizan ve ırkçı yaklaşımı itirazlarımıza rağmen değiştirilmedi ve site Kürtçe'ye kapatıldı denildi. Açıklamada insanlar ilahi mesajları anlamak için farklı dilleri öğrenmek zorunda değildir. Kürt halkının dini ve ilahi mesajları sağlıklı bir şekilde öğrenmesi için Türkçe biliyorlar veya Türkçe öğrensinler gibi bir yaklaşım ilahi adalete sığmayan, ırkçılıktan beslenen çarpık bir yaklaşımdır sözlerine yer verildi. Ardından dünyanın neresinde olursa olsun dilleri ve renkleri farklı olduğu için egemen totaliter rejimler tarafından ezilen, hor görülen, dilleri yok sayılan, asimile edilen ve kimliksizleştirilen halkların bu yok sayılmaya karşı verdikleri mücadele kutsaldır ifadelerine yer verilen açıklamada Diyanet'in tutumu Allah'ın ayetlerine meydan okumaktır denildi.
Diyanet'in Kürtçe'ye dönük tutumunun altında yatan hesapları konuşacağız. Konuğumuz gazeteci arkadaşımız Xeyrî Çelîk. Merhaba, hoş geldin Xeyrî.
Merhaba, Sojbaş.
Direkt sorayım. Diyanet'in tutumu bizi şaşırtmadı. HDP'yi de şaşırtmamış ama bunca tartışılmasına ve konuşulmasına rağmen Diyanet niye Kürtçe'ye yer vermedi?
Valla bu iktidarın tutumuyla ilgili bir şey tabii ki. Yani iktidarın önüne koyduğu topyekun yok etme, yani tamamen ortadan kaldırma zihniyetiyle ilgili bir şey. Çünkü bu yeni değildi.
AKP-MHP iktidarı özellikle 2015 itibariyle Kürtlere yönelik topyekun bir savaş açtı ve bu savaş da şu an en üst düzeyde devam ediyor. Bu savaş sadece askeri alanda değil, sadece dağda değil. Bu savaş bütün alanlarda söz konusu. Yani hayatın her alanında Kürtleri yok sayma, Kürtleri yok etme üzerine kurulu. Yani Diyanet, o anlamda Diyanet'in, yani hiçbir ülkede İslamiyet'in ya da dinin bu kadar devlet hizmetine sokulduğu, bu kadar devlet amacıyla kullanıldığı başka bir ülke göremezsiniz. Dolayısıyla Diyanet'in alacağı karar da bu temelde olur. Yani bana göre Kürtlere açılan savaş çerçevesinde değerlendirmek lazım.
Ya Allah'ın emirlerine değil, sarayın emirlerine bağlılar, görünen o.
Allah'ın emirleri zaten Türkiye'de artık geçerli değil.
Şimdi burada şöyle bir tezat da var. Mesela kayyumlar geçtiğimiz hafta bazı özellikle seçim yaklaştıkça Kürtlerin gönlünü hoş edecek adımlar atıyor. Örneğin Diyarbakır'da Amed'de bir bulvara Şeyh Said adını verecekler.
Hı hı.
Ama diğer taraftan da aynı kayyumlar Bismil'de, diğer ilçelerde, Kürdistan'daki diğer kasabalarda Kürtçe köy adlarını, sokak adlarını, mahalle adlarını tabelalardan kaldırdılar. Buradaki hesap ne?
Burada birçok hesap var. Bana göre Diyanet orayla bağlantılı. Şimdi Türkiye'de bence yani bu kayyumların aldığı kararlar yeni değil. Ya da yaptıkları yeni değil. Geldiklerinden beri bu tür şeyler yapıyorlar. Özellikle Diyarbakır'da bu şekilde yönelmeleri aslında bir şekilde şeye bir zemin hazırlama, Hüdapar'a bir zemin hazırlama, biraz ona destek çıkma. İşte devlet aslında yani o bir yarın öbür gün göreceğiz seçimlerde onun propagandası olacak. Yani kayyumun aslında devlet adına çok da kötü olmadığı anlamında bir şey yapmaya çalışacaklar. Bana göre bu Kürt Özgürlük Hareketi'ni, Kürtlerin iradesini temsil eden partilere karşı geliştirilecek olan ön adımlar bunlar. Onlara bir zemin hazırlayacaklar. Bence o çerçevede hazırlık yapıyorlar. Yoksa Şeyh Said'in ismi zaten Dağkapı Meydanı'na verilmişti. Bu daha önceki verildi.
O meydana verilen o adı da kaldırmışlardı ama.
Ve aynı kayyum kaldırmıştı.
Onlar resmileştirmemişti.
Evet yani şimdi
Aynı kayyum böylesi bir adım atmıştı.
tabii ki yani şimdi
Şimdi buradaki tezatı onlar nasıl açıklar bizim ilgi alanımıza girmiyor ama doğrusu böyle bir adım atmalarının direkt yerel seçimle bağı var mıdır?
yani
Öyle mi de?
bana göre çok da değil.
Yani şeye dikkat çektiniz çünkü iktidarın bir şekliyle Kürtçe ile ilişkisini Hüdapar üzerinden sürdürmeye dikkat çektiniz.
Yani bence öyle değerlendirmemek lazım. Tabii ki şimdi aslında ona değinmek istiyorum.
Onu açmakta yarar var belki.
Yani mesela Dine dayalı, mesela yarın öbür gün Hüdapar şöyle bir şey yapabilir. Hutbelerden ya da şeylerden resmi dil çıkarılmış olabilir. Yarın öbür gün Hüdapar gider mecliste bir önerge verir. Neden yer almadı diye. Mesela HDP cevap vermezler ama Hüdapar'a cevap verirler, hemen cevap verirler ve gereğini de belki yerine getirirler. Bir şekilde topluma empoze etmeleri gerekiyor. Bana göre bütün bunlar bunun altyapısını hazırlamaya yönelik.
O zaman şöyle düşünmekte yarar var.
Önce yok sayma, sonra yaratma.
Yani bir şekliyle Kürtlere dönük bu asimilatif saldırılarını, faşizan saldırılarını Hüdapar'ı kendi siyasetlerine alet olarak sürdürüyorlar.
Kesinlikle bu dediğim gibi yani biz ileride bunu göreceğiz. Şu an yok sayılan, şu an hiç görülmek istenmeyen bir sürü şeyin Hüdapar'ın isteği doğrultusunda gerçekleştirme yönünde adımlar atılabilir AKP tarafından ve bunu da gerekçesi açık ve nettir. Hüdapar kimdir? Aslında AKP'nin Kürdi tarafıdır. Hiçbir farkı yok. Zihniyet olarak hiçbir farkı yok. Bugün eğer Ahmet'te kalkıp Filistin halkı için, ki hepimiz o anlamda Filistinlilerin kendi haklarını kazanmasını istiyoruz ama bu temelde kendi yaşadığı coğrafyanın sorunlarını görmeyip başka coğrafya için çocuklarını sokağa döken bir zihniyeti temsil ediyor Hüdapar. Dolayısıyla bunu arkadan güden de AKP'dir. Dolayısıyla onun için bir zemin hazırlaması gerekiyor. Evet Bey'im, yani bu ve bunlar da ön adımlarıdır. Kayyumları bir şekilde, mesela kayyumlar hep hırsızlıkla, hep yolsuzlukla gündeme geldiler ki öyledir ve hala da devam ediyor. Birçok ihaleyi direkt üstü kapalı bir şekilde sadece teklif vererek yaptılar. Dolayısıyla büyük ihaleleri de kendi AKP yandaşlarına yaptılar. Bütün bunlar toplum içerisinde görülen şeyler. Şimdi kayyumlar bazı yerlerde aday olmayı düşünüyor. Hatta bazı yerlerde emniyet müdürlerini şimdi nasıl ki Urfa'da Maraş Emniyet Müdürünü götürüp belediye başkanı yaptılarsa ki ne alakası var denilebilir. Birçok yerde Hüdapar adaylarını öne çıkarıp AKP'de arkadan destekleyecektir. Şimdi toplumun istediği bazı şeyler var. Dil bunun başında gelir. Belki herkesi ilgilendirmiyor ama genel anlamda bir halk kendi dilini konuşmak ister. Şimdi bunu önce yasaklarsın, sonra bunu bir lütufmuş gibi verebilirsin. Bu sistemlerde yaşanan şeyler. Önce yok sayıyor, sonra da kabul etmek zorunda kalıyor. Ya da kabul ediyor ya da başka bir şekilde topluma sanki bir lütufmuş gibi sunuyor. Bu kültürel özellikler de aynı şekilde. Bugün Kürt kültürü de yok ediliyor. Kürt dili yok sayılıyor. Kürtler yok sayılıyor. Tarihte ne kadar Kürdi şeyler varsa yok sayılıyor. Bana göre artık Kürtlerin bir noktada da uyanık olmaları lazım ve bu dönemi özellikle çok iyi değerlendirmeleri lazım. Tarih bugüne kadar açılmayan meclis belgelerine ulaşmaları lazım. Çünkü orada çok ciddi tarihi belgeler var ve 100 yıl geçtikten sonra bunların hepsi yok edilecek.
Yani bunu...
Şöyle bir şey var. Bu hafta sonu Ömer Fidan Kürt Pen Eş Başkanı ile sohbet etmiştim. O devletin artık asimilasyon değil, otoasimilasyon var diyerek bir şekilde Kürtler kendilerini asimile ediyorlar, sisteme entegre oluyorlar demeye getiriyor ve bunun karşılığında da dil kırımından söz etmek gerekir. Yani esasen devlet bilinçli bir şekilde dil kırımına yönelmiş ve burada esas hedefi de Kürtlüğü yok etmek. Şimdi bu tablo içerisinde düşündüğümüzde Diyanetiyle, diğer bakanlıklarıyla, MİT'iyle, istihbaratıyla ve en sonunda Hüdapar'ıyla böylesi bir saldırıya geçen devlete karşı Kürt halkının nasıl bir tutum sergilemesi gerekir? Yani esasen bunun üzerinde belki durmak daha yararlı. Yani en nihayetinde bu saldırılar Cumhuriyet'ten bu yana hiç durmadı ama yok da edemediler.
Evet.
Başarılı olmaması için bundan sonraki süreci nasıl geçirmek ve ne yapmak gerekir?
Şimdi Selahattin Demirtaş'ın Diyarbakır'da geçmişte yaptığı bir konuşma vardı. Siz yaptığınız katliamlarla anılacaksınız ama biz de direnişimizle. Bana göre Kürtler 100 yıldır, özellikle son 100 yıldır onlarca direniş gerçekleştirdi. Onlarca isyan yaşadı, yaşattı ve hala da bu devam ediyor. Bugün Kürt Özgürlük Hareketi temelinde, öncülüğünde devam ediyor. Bana göre Kürtler zaten tercihini yapmış. Bundan sonra da yapacağı tek şey kendi dilini, kendi kültürünü, kendi tarihini, kendi geçmişini savunmak. Eğer onu savunmazsa yok olacak. Bunu bilmemiz gerekiyor. Tarihte birçok millet yok olmuştur gelişen tarihi süreç içerisinde. Şimdi Kürtler üzerinde bu kadar yoğun bir baskı olmasına rağmen, dört parçaya bölünmesine rağmen, yüzyıllardır saldırılarla karşı karşıya kalmasına rağmen eğer ayakta kalabiliyorsa aslında o kültürü sayesindedir. O dili sayesindedir. Onu yaşadı ve yaşattı. Bugüne kadar getirdi. Bu saatten sonra da teknolojinin bu kadar ilerlediği bir noktada Kürtçenin artık bütün dijital medyada bir çeviri dili olduğu bir dönemde siz kalkıp bu dili yok sayarsanız buna karşı tek şey var, onu savunmaktır, onu geliştirmektir. Her bir ailenin, her bir bireyin, her bir ebeveynin kendi çocuklarına kendi kültürlerini empoze etmeleri, kendi kültürlerini yaşatmaları ve dilde, özellikle dilini yaşatması elzemdir, önceliklidir ve bunu yaşatması gerekiyor. Çünkü bunun üzerinde sen bir zihniyet de oluşturabilirsin. Sen bunun üzerinde bir karakter oluşturabilirsin. Sen Kürdi bir karakter oluşturabilirsin. Direnmek istiyorsan bunun üzerinde şekillendirmek zorundasın. Aksi takdirde hepsi birlikte yok olacak. Yani Kürt'e düşen bana göre yine de direniştir.
Peki. Çok teşekkürler Xeyrî Çelîk.
Ben teşekkür ederim.
Zaman ayırdın, yayınımıza katıldın. Sağ ol.
Teşekkür ederim. Sağ olun.